Merhaba Çiçekli Evim YouTube kanalımın çok değerli takipçileri. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Ümit ederim çok çok iyisinizdir. Bizler de gayet iyiyiz. Ankara'da çok güzel bir gün. Güneşli bir bahardayız. Size kızımın kaktüslerini göstermek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Bakmanız, görmeniz, paylaşmak için sizlere göstermek istiyorum. Bazı arkadaşlar evime fazla güneş girmiyor, kaktüslerim ölüyor diyorlar. O nedenle kızımın evine de sabahları sadece sabah güneşi giriyor. Daha da başkası girmiyor. Ama ona rağmen bakın kaynana topuzunda çiçekler oluşmaya başladı. Ama fazla güneş girmediği için arkadaşlar çiçekleri döküyor. Bakın mesela göstereyim ben size. Şöyle bakın. Şöyle baktığımızda çiçeklerini maalesef döküyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Orkidemizi de fazla sulamadıkları için birazcık buruşmuş. Bugün tekrar bir el attım güzelce. Sulandı, suyunu çekti. İnşallah Allah'ın izniyle onu kurtaracağız sevgili arkadaşlarım. Mümkün olduğu kadar güneşiniz yoksa dahi bol ışık, cama yakın yerlere dikin kaktüslerinizi. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bakın kızım da kaktüs hastası. O da kaktüsleri çok sever. Ben büyütürüm, bunlara veririm, kızlarıma veririm. Sağ olsunlar çoğunluğunu soldururlar. Çünkü evlerinde fazla güneş almıyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere kaktüs güneşi çok sever. Bakın. Ama çok tatlılar. Çok çok tatlılar. Bu kaktüsümüz mesela çiçek açtığında o kadar güzel bir çiçeği var ki. Büyüdükçe kendi büyüklüğünce çiçek açıyor arkadaşlar. O kadar güzel, değişik bir kaktüs o. Şırık kulağımıza bakın. Burayı sevdi. Sukulentler için aynı şeyi söyleyemediğimizden dolayı bakın sukulentler burada daha güzel oluyor. Fazla güneşe ihtiyacı yok onların. Sabah güneşi onlar için yeterli geliyor. Ve ışık, bol ışık aldığı takdirde sukulentler için bir problem oluşturmuyor arkadaşlar.
Şöyle. Şöyle hafif solmak üzere olanları alıyorum, evime götürüyorum. Bitki hastanesi gibi benim evim maşallah. Düzeltiyorum, sağlıklanıyor, iyileşiyorlar. Tekrar kızlarıma ya da arkadaşlarıma iade ediyorum. <clears throat> Bitki sevmek de aileden gelen bir şey arkadaşlar. Eğer anneniz ya da babanız bitkileri, çiçekleri seviyorsa muhakkak çocuklar da çiçekleri seviyorlar. Ama anne ya da babanız da seven yoksa kesinlikle sevmiyorlar arkadaşlar. Ben bitki sevmeyen insanın olabileceğine inanmıyordum ama var gerçekten. Çiçek sevmeyen insanlar var. Onları gördüm ben hayatımda. O nedenle hem bitki hem de hayvan seviyorsa bir insan, o insandan korkmanıza gerek yok diyorum arkadaşlar. Çok güzeller. Çok da güzel büyüyorlar maşallah. Ama dediğim gibi bol çiçek açarlar mı ondan emin değilim. Kaktüs için güneş çok çok önemli çünkü. Gösterdiğim gibi kaynana topuzu ağzına çiçeğini alıyor. Açmak üzereyken tekrar döküyor. Bu da güneşi fazla alamadığından meydana geldiğini düşünüyorum. Çünkü benimkiler hiç dökmüyorlar maşallah. Benimkiler direkt güneşe doğru olduklarından dolayı yakında açar, onu da gösteririm benim çiçeklerimi. Devamlı güneşteler yani. Şöyle göstereyim ben size. Kızımın evindeyim, o nedenle dedim ki zamanımız boş geçmesin. Çiçek her yerde çiçek. Kızımın kaktüslerini göstereyim dedim sizlere. Yukarı katta da var ama yukarı kata şimdilik çıkmıyorum. Onu da başka zaman çekeriz inşallah. Şöyle buranın manzarasını da göstereyim ben sizlere. Çok güzel, harika bir manzarası var arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman Ankara'nın en güzel yerlerinden bir yer burası. Aşağıda bakın göllerin oluştuğu bir bölüm var. Yani Ankara'yı görmeyenler için, bir de manzara sevenler için de burayı da çekmek istedim. Sizler için sevgili arkadaşlar. Şöyle göstereyim isterseniz.
Çok güzel bir hava var bugün arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlerle kızımın, kızlarımın kaktüslerini paylaştım. Çiçeklerini paylaştım. Başka bir programda tekrar bir araya gelip tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Mutlu, huzurlu günler diliyorum. Bol bol çiçekli günlerde kalın. İnşallah çiçekli günleriniz olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.